Başladık şimdi. Ekiplerden kasacağız. Ben biliyoruz tabi amına. Pardon arkadaşlar. Kimse yok zaten. Amına. Pardon arkadaşlar. Kimse yok zaten. Bir başlar istersen sen bilirsin ama. Öbür telefona da yayını izleyeceğim. Bir mesaj atarsa ona bakarız.
Başlatıyorum.
Başlat. Biliyor size selam verecekmiş.
Merhaba arkadaşlar. Etkinlik alanında öldüğümüzde Toki'de pusacağız. DBS'lerimizi elimize alıp, benzinlerimizi alıp pusacağız arkadaşlar. Toki'de benim çok anım var. Hatta pustuğum anılarım da vardır. Evet, Toki'de adamları şey yapacağız.
Yani biz öyle boş değiliz arkadaşlar.
Yani boş gezmiyoruz.
Yayına giriyorum bakıyorum. Evet canlı yayındayım. Amına koyayım ya. Alo.
Alo.
Ne oldu lan?
Ensar.
Ne?
Bak şimdi bak böyle bak gösteriyorum bekle.
Ne?
ETS 2 ETS 2.
Kafanı sikeyim ya. Tam canlı yayın çekiyordum YouTube'da amına koyayım.
Bak.
O ne lan? Ya boş ver sonra yaparız onu. O biraz uğraştırıcı ya.
Oğlum yap söyle yapayım ben de ben oynamak istiyorum hadi.
Lan oğlum ya canlı yayın çekim canlı yayın çekim bekle amına koyayım.
Ne canlı yayını lan?
Ya boş ver sonra konuşuruz.
YouTube mu?
Evet YouTube. İstersen izle.
Sana söyle.
EnsarBTX yaz. Arkadaşlar bu arada bu mal kuzenim beni arıyor tam yayın ortasında. EnsarBTX yazdın mı? Oğlum boşluk olmayacak lan. İlkine bas. Aa canlı yayın nerede altta.
Yok misin?
Lan Emirhan. Emirhan'a buz yarı çıkmış. Kabul etmişim yarra.
Arkadaşlar şimdi oynayacağız. Cumhur kapatıyorum o zaman.
Canlı yayın çekiyoruz.
Mesaj mesaj. Mesajlardan seni şey yapacağım. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar şöyle atlayalım.
Lan.
En sonkine atladık diyeceğim de ben
Gel Cumhur gel gel. Hoş geldin.
hadi oyuna başladığımızda iki tane böyle güçlü bir adam gördüm. Şimdi bakacağız şimdi nasıl oynuyorlar. İnşallah challenge bitmeden bir şey yapmayız yani. Challenge değil de. Hadi bakalım. Şuradan biraz bana. Arkadaşlar bir sürü kişi atladı.
Oo.
Abi biz nereye atladık?
Zaten oyundaydım Cumhur. 2 saat sonra 2 saat sonra mı söylüyorsun?
Abi yanımıza kimse atlamasın yeter.
Harbiden ya. 30. Oo kaç kişi? Biliyor.
Oğlum atladığımız yere bak. Kapıda kaldım.
Ananı öldüren.
Miraç öldürdü bizi.
Bir elde hala ben yaşıyorum ya.
Arkadaşlar ben direkt Tokyo'ya gidip pusuyorum.
Ben de bekliyorsun.
Keşke şurada benim ekranımda görebilseydiniz. Şu an Tokyo'yu işaretleyip gidiyorum Tokyo'ya. Ensar orada. Hadi onları öldürüyoruz. Hadi. Hadi Ensar'ım yapar. Ensar ne yapıyor?
Anlasın oğlum. <laughs> Kendi kendine sıkıyor. Kendi kendine sıkar.
Ensar arkana bak. Lan. Oo Ensar. Refleks desem var Ensar'da. Arkadaşlar.
PB Rambo. O ne biçim isim?
Adamın ismi de değişik. Ensar yardıma geleyim mi?
Yok ya. Gelmene gerek yok.
Tokyo'ya gideyim yani direkt.
Evet.
Ben direkt Tokyo'ya gidiyorum arkadaşlar.
Ben şimdi ölürüm belki.
Tokyo'ya gidiyorum. Ensar'la Tokyo'da görüşürüz yani. Ne diyebilirim ki? Mesela ayık ola.
Harbiden yani.
Ben düşmem. Ha arkadaşım da öyle.
Öldük ya.
Arkadaşlar Tokyo'da görüşürüz. Benim kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Konuşma ama.
Bilal BTX.
Allah'ım yarabbim.
Burada alan var mı yok mu bilmiyorum da. İnşallah yoktur yani. Oğlum lan ne oluyor lan?
Kimse var mı Toki'de?
Orada kimse yok.
Geliyorum o zaman.
Rahatız yani. Bak şimdi etkinlik alanında herkes ölecek ya. Herkes Tokyo'ya gelecek. İzle. Pompalı çekeyim mi bir tane?
Çek ya. DBS çekmen lazım.
Hangisi? DBS bulur. Yakın mesafe AKM aldım.
Tamam geliyorum ben de. Az kaldı zaten.
Aha bir tane daha pompalı buldum. Alırsın sen.
DBS mi?
DBS değil yani.
<laughs> Onu nasıl?
Artık adamı 5 mermiyle indirir yani. Sıkıntı yok ya, bu da iyi. Buna şükür.
Abi DBS daha iyi ya.
Ya DBS iyi de bulamıyoruz. Bulsak yani bizden iyisi yok.
Şuraya atla bak. İşaretlim yere.
Ben şey diyeyim dur buraya dur ya.
Atlayalım biraz. Geldim arkadaşlar. Oo UMP. Oo DBS buldum geldi. Geldim mi bir DBS buldum.
Arkadaş şansa bak ya.
Abi böyle bir şans yok. Böyle bir şans yok, bir şey değil mi? Bak DBS arıyordum tamam mı? Geldiğim gibi DBS buldum.
Ben sana şansa DBS buldum. Benzin alayım mı? Benzin aldım.
Sen bilirsin ya.
Aldım.
Tamam al pusarız. Adamlar hiç hiç anlamaz.
Kapıyı açacaklar. Bom.
Biraz loot yapmam gerekiyor tabii. Lootum çok az biraz. Çok az biraz daha.
Geliyor.
Adam geldi.
DBS bulursan söyle.
Adam geldi gel. Vallahi billahi adam geldi.
Tamam.
Oo iki kişi geldi biliyor.
Sen yanında mı?
Benim yanımda olması lazım. Gelebilirsin. Oo karşı odaya girdi. Yemin ederim.
Sukul'da da insanlar var.
Lan gel yanıma sen gel bir.
Okul tarafında. Geldim geldim. 2 dakika yok.
Benim de yerime gelecek galiba. Oo iki kişiler gel gel gel.
O seni öldürdüğün adam o seni
Yavaş yavaş gel, yavaş yavaş gel. Önüne çıkabilirler. Direkt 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 benim odama gel. Orada yoklar, gel pusak. Gel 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 gir gir. Arkadaşlar pusma başlasın.
Yürü bitti. Evet. Tamam ben şuraya.
Gel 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 pus pus.
Aha adam. Vurma vurma kanka, vurma kanka. Nasıl geldi?
Gelsin bakalım.
Sen de burada. Sen gel lan sen.
Yes! Ay 1-2 ne lan?
Ya açıkta tutturun gel.
Adam var arkadaşlar.
Abi adam nasıl vurduysa adama pompa çektim.
Abi nasıl oynadım ha arkadaşlar? Abiniz burada işte.
Var mı kit? Sende kit varsa versin.
Bir bakalım. Varmış.
Dur şimdi adamların buradan.
Al.
Eyvallah.
Al al al.
Oğlum ben ne yapayım?
Adam geldi, adam geldi.
Sen de sal ve dur asist yapayım dur ya.
Boş ver ya.
Buraya şeye çektim TikTok.
Biz Scar alalım.